Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'da yeni bir içerik mağazası videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi isterseniz direkt bakalım ve Galaxy paketi mi? Ne Galaxy? Şöyle bir bakalım, Galaxy paketi. Bu karakter yani Triart mı pek bilmiyorum ama bayağıdır gelmiyordu bu da. Yıldız kaşifi. Sonra ben sesli e, şu pekten e, çift ajan paketindeki sessiz hayduttan e, kendi sessiz e, normal karakter de gelmiş. Şimdi iyi, biz aşağıları görmedik. Öyle devam e, varsayalım. Bu karakter de iyi alınabilir. Ve heykelvari. Uhu, güzelmiş. Çıt diye. Sonra anla maçını. Ve Focus. Herkesin e, mainledi karakter ve usta dağcılar geldi. Kayak ve chat ne diyor bu chat? Chat. En iyisi dağların efendisiyle şeydir. Sondaki kostümleri. A B D değil de e, budur galiba. Ya da bu. Ama klasiği bence daha iyi ya. Ve usta dağcılar gelmiş. Cidden çok ama çok iyi bir. Neyse, şimdiden hepinize iyi seyirler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.